Seyirciler, Fox 10 Ana Haber'de dün akşam yayınlanan görüntüler Türkiye'yi sarstı. Din istismarcılarının gerçek yüzünü ortaya çıkaran Fox 10 Ana Haber bugün ikinci perdeyi açıyor. Hüseyin Üzmez'in herkesi dehşet içinde bırakan o görüntülerde yanında bulunan da yine kamuoyunun yakından tanıdığı bir isimdi.
Yat kalk, yat kalk. Allah'a ekber, yat da geber. Vallahi helal olsun, nasıl dayanıyorsun bu kuru halde? Şu aşk ve işte olmadan ya bütün ömrü boyunca namaz kılmak da zor ha.
Bu görüntüler Türkiye'yi sarstı. Fox Haber küçük yaşta çocuğu istismar suçundan cezaevinde bulunan Hüseyin Üzmez'in yanındaki kişiyi de açıklıyor. İşte o kişi, Üzmez'in yakın dostu Acizmendi tarikatı lideri Müslüm Gündüz. Görüntülerin kaydedildiği yer Beykoz'da bir ev. Salonda yaklaşık 40 kişi bulunuyor. Baş köşedeki konuk Hüseyin Üzmez.
Aşk yok, eş yok, çılgınlık yok, coşku yok. Çok zor vallahi ya. Allah o kardeşlerimizin yardımcısı olsun ya. Şimdiye kadar çok kızıyordum, artık kızmıyorum.
Üzmez'in hemen sağındaysa tarikatın lideri, aynı zamanda Üzmez'in yakın arkadaşı Müslüm Gündüz yer alıyor.
Diyor size. Bir dakika kardeşim, bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Neden oluyor? Kim bu? Bu benim arkadaşım. Nereden arkadaş? Senin adın ne?
Nasıl arkadaş?
Ben Müslüm Gündüz. Tamam.
Türkiye Müslüm Gündüz'ü ilk olarak İstanbul Kadıköy'deki bir evde 24 yaşındaki Fadime Şahin'le basıldığında tanıdı.
Evdeki hanım eşiniz mi? Evet. Nasıl eşiniz?
Eşim.
İmam nikahlı mı?
Evet.
İşte Gündüz'ün basıldığı o ev Hüseyin Üzmez'indi.
Müslüm Gündüz'le Fadime Şahin işte buradaki evde basıldı ve buranın ilginç bir özelliği var. Hemen göreceksiniz, zilde Hüseyin Üzmez yazıyor.
O dönemdeki ilişkinin daha sonra da devam ettiği bu görüntülerle ortaya çıktı. Müslüm Gündüz kamera kaydında Çeçenistan'daki direnişçiler için dua ediyor.
Dün iki gün evvel mübarek şehidimiz Aslan Maşadov ve daha diğer Çeçenistan'da, Afganistan'da bütün şehitlerimizin, hepimizin geçmişlerinin ruhları için Lillahi Fatiha.
Bu sözler kaydın 10 Mart 2005 tarihinde yapıldığını gösteriyor. Görüntüler ilahilerin okunmasıyla başlıyor. Müslüm Gündüz törenin başında sakin şekilde okunan ilahileri dinliyor. Odadaki müritlerini gözle takip ediyor. Dakikalar ilerledikçe söylenen ilahilerin ritmi hızlanıyor. Gündüz de elle ritim tutuyor.
Müritler zikir çekmeye başlıyor, bazıları kendisinden geçiyor. Grubun coşkusu Müslüm Gündüz'e de yansıyor. Zikir töreninin ilk bölümü 20 dakika sürüyor. Araya çay servisi giriyor. İlahiler yerini türkülere bırakıyor. Zikir töreni sıra gecesine dönüşüyor.
Haydar haydar seyreder alem beni.
Yar doldurur ben içerim, günah benim kime ne?
Söylenen türkülere yorumlar da gecikmiyor.
Sofiler haram kılmışlar bu aşkın şarabını.
Ben melamet
Önce yorum yapan Müslüm Gündüz ardından Türkiye'de eşlik ediyor.
taşa çaldım kime ne?
Vallahi helal olsun, nasıl dayanıyorsun bu kuru halde? Bu kadar namaz kılmaya aşk yok, beş yok, gözyaşı yok, heyecan yok. Hakikaten çok zor ha.
İlahilere elle ritim tutan Gündüz bu kez de türkülerle kendinden geçiyor.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım.
Şu feyzi, şu aşkı yaşamayan insan nasıl Müslüman olur?
Türkülerin ardından yeniden ilahiler başlıyor. Üzerini çıkaran Gündüz şovu için hazırlık yapıyor. Dakikalar sonra doğrularak zikir çekmeye başlıyor. Müslüm Gündüz'ün coşmasıyla birlikte grup da ateşleniyor. Kendisini kaybeden bir kişi yere düşüyor. Bu şekilde devam eden zikir 30 dakika sürüyor. Araya çay molası giriyor.
Değil yani. Şu aşk, şu feyzi olmadan ya bütün ömrü boyunca namaz kılmak da zor ha. <laughs>
Bu sırada Gündüz'ün müritlerinden biri minder, diğeri ise yastık getiriyor.
Çay molası sırasında Üzmez'le Gündüz arasında muhabbet başlıyor. İki dost ahirette de birlik için sözleşiyor.
Hiç ayrılığımız yok ya, hem burada hem orada.
Allah dünyada da ahirette de hayırlı.
İkilinin sohbetinin ardından zikir töreni tekrar başlıyor. Hüseyin Üzmez tören sonunda çirkin yüzlerini ortaya koyan o sözleri sarf ediyor.
Vallahi böyle aşırı namaz kılanları gördün mü ellerini öpeceğim. <laughs> Ya helal olsun. Vallahi helal olsun, nasıl dayanıyorsun bu kuru halde? Bu kadar namaz kılmaya aş yok, beş yok, gözyaşı yok, heyecan yok. Hakikaten çok zor ha. Ya vallahi zor yani. Kurban olduğum Allah hiç olmazsa bir ışık yakıyor, bir şey diyor değil mi insan? İçi ürperiyor, içinde hiçbir şey yok. Yat kalk, yat kalk, Allah'a ekber, yat da geber. <laughs> Hiçbir şey yok. <laughs> Değil mi yani?
Din istismarcılarının bu görüntüleri tam 1 saat 10 dakika sürüyor. Üzmez yeni yeni açılmaya başlıyor ancak kaset bitiyor. Akıllarda ise Üzmez'in sözleri kalıyor.
Yat kalk, yat kalk, Allah'a ekber, yat da geber. Vallahi helal olsun, nasıl dayanıyorsun bu kuru halde? Bu kadar namaz kılmaya aş yok, beş yok, gözyaşı yok, heyecan yok. Hakikaten çok zor ha.